Arkadaşlar selam. Ben Caner. Bugün top lane'de Riven oynayacağız ve karşımızda Ornn var. T R server'ında dereceli maç girdim. Biliyorsunuz ki artık sezon bitiyor. O yüzden iyice tryhard oynamaya başladık. Önce bir el T R server'ında dereceli gireceğim. Ondan sonra yayına geçip zaten V S solo queue atacağım. Karşıma da Ornn gelmiş. Şimdiden çayınızı, kahvenizi, yiyeceğiniz, içeceğinizi arkadaş, arkadaşlar arkanıza yaslanın. Konuşamadım da. Oh, ben kahve almadım ama bugün. Unuttum çünkü. Kahvem yok şu anda. Şöyle bir takas girmeye çalışalım Ornn'la. Bir tane daha vurursam çok güzel. Harika.
Hay bir anı.
Çok tryhard oynamaya çalışacağım. Şu son zamanlarda top lane tank şampiyonları aşırı meta. O yüzden beni zorluyorlar. Yani Riven oyuncularını zorluyorlar. Yok Maokai top lane, Warwick top lane, Ornn, Malphite. Aşırı tank bir meta var. W yemiş olsaydı büyük ihtimal e, almıştım adamı. Ama sıkıntı yok. Yine alacağım. Çünkü şu an farm yapamayacak. Ha, beni Warwick'e baitlemiş o adam. Tamam. Level alacak mıyım ya ben burada? Flash'ını almış oldum arkadaşlar. Güzel. Şöyle üç tane uzun kılıç çekeyim de ilk item'dan Karabalta'ya başlayalım. Yani karşıda Ornn, Malphite, Maokai gibi şampiyonlar varken zaten ilk item Karabalta almayanı dövüyorlarmış. İyi güzel. Hiç yoktan Warwick flash'ını almış oldum ya bence. Adama bak, şimdi top lane'in sen nereye mi de gittin? Ay galiba Weak Flash. Ay Weak Flash.
Kılıç sahibi anlar.
<laughs> Kıyamam ya. N T, N T. N T ama sana yaktım. Jungle Diff derken geldi amık yazmış. Vallahi Jungle Diff mi bilmiyorum ama karşı Warwick bir tık iyi oynuyor ya. Şimdi doğruya doğru.
Zorbaya zorbalıkla cevap verir.
İşte. <laughs> Bende üç tane uzun kılıç var. Boş boşuna almışım tabii ki ben üç tane uzun kılıcı. Çünkü adam Doğan'ın kalkanıyla arkadaşlar içimizden çok güzel bir şekilde geçebiliyor. Gerçekten güzel metadayız şu anda. Harika değil mi? Bence harika.
Uzun zamandır yollarda.
Farm'ı biraz kendime doğru çekmem lazım. Şuraya gelsene bir farm. Neden buraya gelmiyorsun? Çıkmam lazım. Ölürüm ki. Öldüm bu arada ben. İşte bunu demeye çalışıyorum. Şu anki metada tank şampiyon geldiği zaman Riven
Sonsuz bir mücadele var.
aa, çok zorluyor arkadaşlar. Ne yapacağız bilmiyorum yani. Şu an ben burada dayanamam. İttirme skill'i de var. Zorlanacağız ya. Koydum mute sana demiş. Yani mute'u koyman lazım bence de adam adama.
Dostluklarımızın anısına.
Arkadaşlar geri kalacağımı bildiğim halde base'lemek zorundayım. Ben burada zaman kaybedeceğim çünkü.
Atmıyorum ya. İtecek çünkü. Evet güzel. Atmadım. İyi ki atmadım bu arada. Atacaktım, atmadım.
Hatalarından ders al.
Bak bir tane sağ tık spamlayayım. Ha. Faremi gördünüz mü? Adamın üstüne sağ tık spamladım da bir tane vuramadım diyecektim. Tam vurmuşum. Nasıl vurdum bilmiyorum da bir tane vurmuşum yani Allah'tan. Güzel bir dive daha yedik. Arkadaşlar acı çekeceğiz ya.
Ruhumu fark
Gerçekten acı çekeceğiz. Yani <clears throat> Karabalta bitene kadar oynatmıyor adam ya. Vallahi oynatmıyor yani. Takasları falan da kazanamıyorum. Lane bir clearlansın şöyle bir. Ee, kısa kısa takaslara girip ayarlamaya çalışacağım da adam çok güçlü arkadaşlar yani. Çok güçlü be.
Nereye ilerliyor?
Geliyorum. <laughs> Hemen koruma geliyorum oraya. Hızlı koşma ama ya. Ey free kill almış oğlum.
Geçmişim.
on yedi C S'te kaldım şaka gibi. İlk item da tabi almış. Acımıyor herif ha. Dikenli yelek gün ateş bedeni aldığı zaman bitti oyun zaten. Bu adam hasar yemeyecek. Neyse lane kontrol artık aramamız lazım. Yavaş bu oğlum yavaş. Sakin ol. Bu hasar nereden giriyor sana bebeğim? Sakin ol. Bunu aldın sadece, tamam. üç yüz beş yüz vurma artık. Vallahi başlayacağım şimdi metanıza ya. Baksana adam vuramıyorum bile. Ama adam bana iki tane skill çöküyor, yarışan gidiyor arkadaşlar.
Belki sahibinin
En sevdiğim meta ya gerçekten. Yakmaması lazım beni. Güzel, yemedim onu. Şuraya bak, bir skill yemeyeyim diye dokuz takla atıyorum gerçekten. Benim üçüncü kümü nasıl bozabiliyorsun ki sen? E yeter artık sanki.
Artık gözüm açık. Tereddüte yer yok.
Arkadaşlar Warwick mid side'da Allah'tan Allah'tan kestim yani bunu da. Neymiş, kaç gold lazım bize Karabalta'ya, beş yüz mü? üç yüz elli gold istiyor. Teleportu var aslında ama
Ufukta nasıl bir mücadele var?
şöyle sadece bir itersem şurayı. Bir plate alsak var ya. Bir plate alsam şöyle bir plate. Karabalta'yı bitireceğim çünkü.
Zamandır yollardayım.
Tamam, base'e kadar elli gold gelir. Oh tamam. Ah.
Atmayacağım flash. Öleceğim zaten. Adam demin buradaydı. Ben şu adamı kestiğimde Warwick buradaydı arkadaşlar. Map'ten bakın geri sarıp. Bu adam nasıl bu kadar seri oynayabiliyor ya? Vay anasını satayım. Zorlamam gerekiyordu çünkü e, o kara baltanın bitmesi gerekiyordu. Bu ne? Heh.
Hatalarından ders al.
Of. Çok zor matchup ya. Vallahi çok zor matchup ya. Uğraştırıyor beni. Ki Allah'tan sezon on üçte artık top lane'de güçlü olacağız. O yüzden top lane'de e, daha rahat etki yapabileceğiz oyunlara. Yeni sezonda ben çok rahat rushlayabileceğim artık yani. Bu sezon hiç tryhard oynamadım çünkü oyunu. Ya oynamaya çalıştım, oynamadım yani, yalan söyleyeyim. Çünkü gelen geçen Riven'ı dövdüğü için hiç oynamak istemiyordum yani. <laughs> İçimde bir tryhard oynama isteği yoktu. Bakalım. Yeni sezon yeni umutlar demişler. Deneyeceğiz artık. Bana sen gank atacak mısın?
Geçmişin yükü.
Atacaksın gibi mi? Farmım hala weak arkadaşlar. kırk yedi C S ne? Bak Warwick midde. Adam o kadar aktif oynuyor ki oyunu. Adam o kadar aktif oynuyor ki.
Ellerim kanlı.
Yaklaş kanka sen buraya. Yaklaşmazsın ki. Level diff var aslında. Bak level diff atmışım. Ona rağmen benden güçlüsün sen. Şu item'ı aldığı zaman oyun bitiyor zaten baksana. Emin zırhını almam lazım. Koridoru ittirmek de istemiyorum bir yandan. İttirince olmuyor çünkü. Slow push'tayız.
Kılıç daima
Nasıl seriye bağladı? Allah Allah. Ne Warwick'miş arkadaşlar. Tabii efendim. Allah'tan armorunu kırıyor bak. seksen yedi K düştü armor şimdi. Karabalta varken ben bu adamı eritebilirim. Güzel güzel tamam. Ya, takaslarda ne kadar üstün çıksa bile dövmeye başladık adama. Ups. Ignite'im var, ultim var. Keserim ki.
Uzun zamandır yollardayım.
Bu yüzden seviyorum Karabalta'yı işte. Bu item alınca e, çok fazla dayanamıyor karşımıza. O kadar geleceğini düşünmüyordum. O yüzden şey yaptım. Girecektim yoksa.
Bir başka yolu. Farkındayım.
Güzel. Ah. Let's go. Let's go. Toparladık, toparladık, toparladık. Bir plate daha. Lan wave alacağız.
Kendi yönünü belirle.
Oh, atalım bakalım base'imize. Atalım bakalım base'imize. İkinci item'dan Seril çıkasım geldi biliyor musunuz? Abartmıyorum ya. Demir diş kırpacı artı pot alacağım. kırk A D M aldım ben. Okey. kırk A D alsam ne olacak ki? Bu adam şu iki item aldığı zaman hasar yemiyor. İstersen iki yüz elli A D'den olsun şu anda. Yemiyor, ben anlamıyorum onu. Yemiyor yani. Kha'Zix bana gank mi atacaksın? Gel bakayım. Aha. Aha bizim Lucian'a bak. Oy bizim Lucian'a bak. Helal helal helal. Al pinkleyeyim seni. Bizim Kha'Zix'in oğlu Mortingenstreise mi? Tabi. Tam bir gank deneyimledi.
Diğerleri gibi
Ne diyor? Gel lan karım V V abinin bekliyorsun Chen yazmış. Ölmedi arkadaşlar. Yani izleyip gördünüz, ölmedi yani. Elimden geleni yaptığımı düşünüyorum. Bir ara şu çimenden çıktığım için görünmez kaldı. Yok ölmedi yani Warwick. Kanka çok free kastı bu ya. Doğru, free kastı valla. Aslında free kasmadı, adam çok güzel gank atıyor. Bir yukarı bir aşağı, bir sağ bir sol. Bir bakıyorum midde. Bir bakıyorum şurada. Bakıyorum yanıma geliyor bana gank atıyor. Bakıyorum botta. Bakıyorum Drake'e doğru koşuyor. Gerçi bizimkisi almış Drake'i ama
ellerim kanlı.
bir türlü alamadım Warwick'i. Burada Q atarken şuraya geldi karakterim. Adam çimende kaldı, göremedim. Senin oynadığın jungle'a şey yapayım hoş demiş. Sövme lan adama. Yapacak bir şey yok bence. Yani jungle diff'e bu oyun giderse üzülürüm.
Geçmişim
Biz de üstünlük kuramadık ki. Karşımıza gelmiş e, Ornn. Ben bu adama karşı üstünlük zor kuruyorum yani. Atacak mısın sen base? Atmayacaksın. Atacaksın, ittireceğim lane'e. Direkt de çıkacak. Bakayım şöyle bir. Bakayım. Ünlem Canon. Araba kaçtı gene. Bak atmadı base'i. Biliyorum atmayacağını.
bunca ölüm.
İyi lan beş vurdum bari. İyi beş vurdum, güzel. üç de vurabilirdim, beş vurdum. Pozitif bakmak lazım. Karşı kırmızıya gideyim.
Kılıç sahibinin aynası.
Kırmızı işime yarar. Yok mu şimdi jungle'ı gelip beni kesmesi burada? Ha? Bunu alacağız.
Soruları yollarınıza göre.
Geliyor. Ya o flash'ı atma be çocuk ya. Niye nasıl arıyorum lan? Word oldu. Bendeki ofansifliğe bakar mısınız? Adam bana ping attığı gibi soru işareti atmam peki. <laughs> Flame için yapmadım onu ya. Flame için öyle bir şey yapmak istemedim. Ya kule illa bana bir tane vuracaksın değil mi yani orada? İlla canımı azaltacaksın ya. Hastayım şu kulenin olaylarına var ya. Geçen dereceli maçtayım, tamam mı? Adam burada fink atıyor bana bak. Burada geziyor. Kule bir tane hit göndermiyor. Ben buradayım, burada hit yiyorum arkadaşlar. Bak abartı şurada hit yiyorum ya. Abartmıyorum şu anda.
Kendi yönünü belirle.
Kuleye alsaydık ne olurmuş amık yazmış. Harbiden ne olurmuş ama adam sıfır dört oynuyor işte. sıfır dört olmasına rağmen win almasını istemiyorum. Sadece jungle farkı var oyunda galiba bir tık o kadar. O adam da bizimki salak olduğu için değil. Karşı jungle iyi oynuyor yani o yüzden. Flame atmaya gerek yok o kadar.
Ufukta nasıl bir mücadele var?
Geliyorum. Kurtaracağım seni. Eğer Nami'yi kurtarırsam arkadaşlar bu videoyu beğeni. Güzel. Kendini kurtardı ama. Çok free kaldı bu adam. Ulti açmıyorum o zaman. Ya, ulti açmam ben buna da. Az kalsın. Uçmam. Ay aç uçmam ne? Uçmam gerekiyordu arkadaşlar. Canlarım şimdi bu videoyu izliyorken eğer harbi abi şu an keyif alıyorsan, arkana yaslanıp izliyorsan, birer beğeni atarsan çok sevinirim. Aynı zamanda kanalıma abone olup bana destekte bulunabilirsin. Discord adresimiz açıklama kısmında. Buyurun gelin arkadaşlar. Bunu yapanlar bana çok büyük destekte bulunmuş oluyor. Haberiniz olsun yani. Canlı yayınlarımızda iki ile sekiz arası hepinizi beklerim. Yani gün açıyorum yayın. Saat ikiden sekize kadar. Ulti açmayacağım, açacağım.
Yazın düştüğü yerde.
Ultisi yani yapacak bir şey. En azından denemiş oldum. Üçüncü item normal Death Dance ama aa. Abi seri de alacağım. Çünkü çok tank. Bu adam da off tank. Bu da tank. üç tank var. Üçüncü item seri de. Hatta bir şey söyleyeyim mi? Abartmıyorum. Dördüncü item Youmuu falan alsam diye düşündüm. Dominik mi alsam acaba bir yandan da? Hem Serylda hem Dominik alsam ne olur? Hiç denemedim. Oluyor mu? Bu kilitlenecek mi acaba alınca? Hiç bilmiyorum biliyor musunuz? Hiç öyle bir şey denemedim. Hem Dominik hem Serylda daha hayatım boyunca almadım. Alayım mı oyun?
Geçmişin
Alayım lan, nasıl olacak çok merak ettim. Alacağım. Alalım bakalım. Zed main kanka sal. Zed banlandı mı acaba? Güzel. Bence biz güzel toparladık şu an. ona beşiz. Level'ımız da on iki. Warwick'le aynı.
Kılıç sahibinin aynası.
Çok akıllı oynayıp bu oyunu winliyoruz arkadaşlar. Merak etmeyin. Bu oyunu her türlü win artık. Bunu alacağım. Sen de yat aşağıya.
Artık duraksama.
F F gelmez mi ya? Çok güzel. Kulemizi de alacağız buradan. Agam be.
Kardeşlerim
Aga be. Entiledim valla. Ama bizim Kha'Zix kötüymüş. Demiştim ya az önce karşı jungle daha iyi oynuyor. Bizimkisi kötü değil. Bizim jungle kötüymüş bir tık. Fark ettim şu an. Gromp inşallah vardır.
diğerleri gibi değil.
Çok güzel ya. Scuttle da alacağım burada. Ben jungle döneyim o zaman. Çok güzel. Arkadaşlar yeni sezondayken e, Riven çok güçlü olacak. Çünkü Sojin falan geliyor ve ben P B E sunucusunda denedim. Sojin'le beraber Riven harbiden çok temiz oluyor. Aşırı cooldown geliyor. E, yeni sezonda gerçekten güzel yerlere çıkacağımızı artık düşünüyorum ve ben e, kendim yaklaşık pandemiden sonra LoL oynamayı tryhard bir şekilde bıraktım. Gerçekten tryhard oynamıyorum. Hep oynayacağım diyorum ama oynamıyorum. Çünkü o hırsı bir türlü alamıyordum yani.
Kendi yönünü belirler.
O hırsı bir türlü alamıyordum. Fakat e, artık size söz veriyorum. Size söz veriyorum arkadaşlar. Bu sezondan sonra yani yeniye geçtiğimiz zaman, on üçe geçtiğimiz zaman ben gerçekten Casping en fazla ne yapabilir bunu görmek istediğim için çok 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 tryhard bu sezon kendim LoL'e adayacağım arkadaşlar. Artık bu, bu kaçınılmaz yani. Kaçınılmaz olmaya başladı. Merkür bot çekelim bir yandan da. Dominik alabiliyoruz değil mi şimdi? Bak kitle. Aa. Ha kilitlendi tamam. Çünkü kilitlenmesi lazım zaten yani. Öyle hatırlıyorum ben de. Ne alalım o zaman? Dead Dance akar mı? Dead Dance'imiz var ama oyun o kadar uzayacağını düşünmüyorum.
Uzun zamandır yollar.
Gerçi uzar uzar uzar. Bir sekiz dakikamız daha var gibi. sekiz dakikamız daha var gibi. Sezon on üç lol he. Sezon on üç he. on üç geliyor arkadaşlar. on üç. Yavaş atla da.
Yavaşla. Bence gayet güzel temiz, temiz oynadık burayı. Ben niye konuşamıyorum ya? Bıdı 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 yapıyorum sabah sabah burada. Kalktığım gibi kayıt almaya başladım, ondan mı acaba? Saat daha on iki. iki saate yayındayım. Güzel. Tabii siz bu videoyu saat altıda izliyorsunuz bugün. Temiz. Temiz. Çok temiz. Çok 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 temiz. Güzel toparladık bu arada. G G V P diyelim. Arkadaşlar umarım izlerken keyif almışsınızdır. Takipte kalmayı unutmayın. Discord'uma gelin. Yayınlarıma bekliyorum. Öptüm sizi. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.